Gençler 3 günlük kampta hem Aleviliği öğrendi hem kaynaştı. İngiltere Alevi Kültür Merkezi ve Cemevi gençler için 3 günlük bir kamp düzenledi. Gençlerin Aleviliği öğrenmesi, aidiyet duygusu kazanması, birbirleri ile kaynaşması gibi amaçlar ile düzenlenen kampa 40'a yakın genç katıldı. Kamp boyunca Turan Eser tarafından verilen Alevilik derslerinde bilgilerini pekiştiren gençler, spor aktiviteleri gibi etkinliklerde ise eğlenceli anlar geçirdiler. Kamp programını başarı ile tamamlayan gençlere İngiltere Alevi Kültür Merkezi ve Cemevi tarafından sertifika verildi.
Alevi Gençliği olarak Londra'da ilk defa kamp düzenledik ve ilk kampımız olmasına rağmen çok başarılı geçtiğini düşünüyorum şahsen. Biz bu kampta neler yaptık? Sabahları aktiviteler yaptık ve akşam üzerleri de ders gördük. Ne dersi gördünüz diye sorarsanız Aleviliği öğrendik Turan Eser hocamızdan. Alevilik nedir diye artık bir soru kalmadı, soru işareti kalmadı aklımda. Çünkü Alevilikle alakalı çok şey öğrendim. Alevi gençliğini özellikle de Londra gibi bir yerde bir arada tutmak ve toplamak gerçekten zor olabiliyor ve böyle kamplar düzenleyince gençlerimizi hep bir arada bir can olarak görmek çok güzel oluyor. Bu tür kampların vesilesiyle bir yumruk gibi güçlenip daha çok zirveye çıkabileceğimize inanıyorum. Sesimizi daha çok duyurabileceğiz ve belki Türkiye'de olmayabiliriz ama Londra gibi bir yerde bile bizim gençlerimizin bir arada olabilmesi yani çok mutlu, bizi mutlu eden bir şey ve böyle yani kamp çok güzel geçti. Bir dahaki sefere kesinlikle yine giderim. Belki biraz daha uzun olması bizim için iyi olur.
Örgütlenmenin anlamını ve önemini anladım. Yani örgütlenme bizim Aleviliğimizi, yani bugünkü modern Aleviliği daha ön plana çıkartacağını, bir politik ideoloji olmadığını ve bir din ideoloji olmadığını, Aleviliğin bir yaşam tarzı ve bir iyilikle, doğayla, sevgiyle, bilimle beraber bir yaşam tarzı olduğunu öğrendim. Kamp ateşinin etrafında Odaların içinde saz söz söylememiz, deyiş söylememiz, genç ozanlarımızın bizlerle beraber olduğunu yani çok önemsiyorum. Çünkü gençlerimiz bugün sokaklarda çürüyor, gidiyor, kültürlerinden kopuyorlar. Ama böyle kamplar, böyle faaliyetler daha çok olursa o zaman bizim gençlerimiz de kimliklerine sahip çıkabilir, geleceklerine sahip çıkabilirler ve en önemlisi kültürlerine de sahip çıkabilirler.
Kampın bize birçok yararı dokundu. Biz gençler olarak bir yere ait olma hissini duyduğumuz için bunun için birçok sorunlar var aslında. Sosyal çevremizde olsun, arkadaş edinmek konusunda olsun. Bu kampın bize birçok yararı dokundu. Hem Aleviliği öğrenebildik, hem Aleviliği tanımlamak zorunda olmadığımızı öğrenebildik. Ayrıca Aleviliği kendimizde aramamız gerektiğini öğretti bu kamp bize.
Cemevi Gençlik Yönetimi verimli geçen kamp sonrası gençlerden gelen talebi de dikkate alarak yeni kamp organizasyonları için çalışmalara başladı.